Sizi şahsım, yönetim kurulu ve otuz milyon Fenerbahçe adına canı gönülden kutluyorum. Hiçbiriniz konuşmak istemediniz. Onun için Ozan Bey'e mikrofonu vereceğim. Bekir Bey kürek çekerken sakatlanmadı. Umut Kent'te maç yapıyorduk. Mert Hakan'ın şutunu kurtaracağım derken kaledeyken kolu kırıldı. Pazartesi ameliyat olacak. Ona da geçmiş olsun diyorum. İnşallah Bekir'in kolunun kırılması nazar çıkmıştır Fenerbahçe'den. Evet, şube kaptanımıza söz, e, mikrofonu uzatacağım. Çünkü sadece bu gördüğünüz başarılar değil, son beş yılda olağanüstü bir başarı var. Onu da rica ediyorum özetlemeni.
Ee, çok teşekkür ederim başkanım. Ee, Bulgaristan'ın Plovdiv kentinde yapılan Dünya Şampiyonası'nda gerçekten kızlarımız bir anlamda hem ilki bir ilki başardılar. Bir altın, bir gümüş, bir bronz. Ee, bu tarihte ilk kez oluyor. Ee, umarım olimpiyat kotasını da getirecekler Türkiye'ye. Daha evvel e, bir kadın kürekçi kota alamadı. İlk defa Fenerbahçeli bir kadın kürekçi kota alacak. Buna inanıyoruz.
Tarihimizde mi?
İlk defa olacak inşallah.
Türkiye tarihinde.
Evet.
Öyle bir derbi. Türkiye tarihinde ilk defa.
Türkiye tarihinde ilk defa olacak inşallah. Ee, şunu belirtmek istiyorum. Benim sporda otuz dokuzuncu yılım. Sporda başarı için e, iyi sporcu şart, iyi antrenör şart. Ama yönetim desteği olmadan bunların hiçbiri olmazdı. Ben Sayın Başkanıma, yönetim kurulu üyelerine, e, Sayın Fikret Çetinkaya'ya çok teşekkür ediyorum bu desteklerinden dolayı.
Nerede Fikret Bey? Çağırsana hemen Fikret. Bir de özetler misin son durumumuzu rakiplere göre?
E, son beş yıldaki başarıları kısaca özetlemem gerekirse, e, hem kadınlarda hem erkeklerde, büyüklerde e, Türkiye Kupası ve Türkiye Şampiyonası yirmi kupanın yirmisini de kazandık. Ezeli rakibimize büyük bir üstünlük sağladık. Bunu da böyle devam ettirmek istiyoruz.